Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şiveydiz çorbası yapacağız. Antep mutfağına ait şiveydiz çorbamın tarifini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ve beni Recep Arslan alt sıfır yedi Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Şiveydiz'de kullanacağımız malzemeler beş yüz gram but etimiz var. Kuşbaşı şeklinde doğranmış. bir su bardağı nohutumuz var. Bunu dün akşamdan ısladım ve bugün haşladım. on adet burada yeşil soğanımız var. Beyaz kısımlarını kullanıyoruz. on iki on üç adet taze sarımsağımız var. Onların da beyaz kısmını kullanıyoruz. Ve bunları pişirdikten sonra önce kuzu etimizi pişireceğiz. Sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Zaten dört malzemeden oluşuyor. Diğerleri terbiye. üç su bardağı süzme yoğurdumuz var. Görmeniz açısından üç su bardağı bolca kullandım. bir adet limon suyumuz var. bir adet yumurta sarımız var. bir tepeleme, tepeleme dolusu unumuz var. Bunlarla yayla çorbasında olduğu gibi bir terbiye yapacağız. Bağlama yapacağız. En sonunda da tereyağı, iki yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra nanemizi yakıp üzerine her zaman olduğu gibi ekleyeceğiz ve çorbamızda baharat olarak sadece tuzumuz var. Biliyorsunuz taze sarımsak zamanı şu anda. Elimizde bol miktarda vardı. Dedim bundan yapsam yapsam kanalımda bir güzel şiveydizim olsun ve bu efsaneyi ben de yaşatayım dedim. Recep Usta ile herkes şiveydiz yapabilir. Şimdi şiveydiz nasıl yapılır başlıyoruz. Şiveydiz için birinci işimiz te- tenceremizde ocağımızın altını yakacağız ve kasabımıza doğratmış olduğumuz kuşbaşı but etlerimizi, kuzu but etlerimizi ekleyeceğiz. Üzerine aşacak kadar kaynar su koyacağız. Haşlayacağız. Öyle ileri geri yapalım. Biraz sonra kefi çıkacak, köpüğü çıkacak. Onları almamız gerekecek. Az bir suyla haşlayalım. Arkadaşlar ben bir şöyle etimin gördüğünüz gibi kaynar suyla bir şoklama yaptım. Şöyle bir alıyorum etlerim içinden. Gördüğünüz gibi suyu ne kadar kirli. Yaklaşık bir dakika kadar tuttum. Şimdi bu suyu döküyorum. Üzerine ondan sonra iki litre temiz su ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi içerisinde kandan, pıhtıdan meydana gelen kan ve kandan kan nedeniyle parçacıklar, partiküller var. O çorbamızı bozacağı için bunu döküyorum ve etlerimi ilave ettikten sonra üzerine temiz su çekeceğim. Evet arkadaşlar, kettle'da suyumuz kaynadı. Ocağımızın altını tekrar açıyoruz. Tenceremizin içerisine kefini aldığımız kuzu etlerimizi ekliyorum. Ardından burada bir nokta iki litre su var. Ha, temiz suyumu çekiyorum. Haşlandıktan sonra üzerine bir yarım litre kadar bir su daha ekleyeceğim. Bir suyum daha berrak, daha temiz olacak. Korkmayın. Etin sadece dışı şoklandı. İçinde daha lezzeti duruyor onun. Yine kef köpük çıkarsa onları ben alacağım. Evet arkadaşlar, otuz saniye bir dakika içerisinde hemen kaynar su ilave ettiğim için kaynadı. Kandan kaynaklanan ara ara çıkacak bu mutlaka. Bırakırsak güzel bir çorbamızda güzel bir görüntü vermez. Bu tüm yemek yapma yöntemleri için geçerli. Gördüğünüz gibi partiküllerin hepsini attık. Şimdi temiz su ile hiç değiştirmeden devam edeceğiz.
Pişirmeye. Evet arkadaşlar, etimiz haşlanırken yaklaşık kırk beş dakika, bir saatten aşağı haşlanma süremiz bitmez. Biz yeşil soğanlarımızı doğramamız lazım. Kaşıkla yiyeceğimiz bu için bu yemeği ve bazen yeşil soğanlarımız böyle körpe olabiliyor, bazen böyle iri olabiliyor. İri olanları ikiye böleceğiz. Ardından kaşığa uygun şekilde aynı zeytinyağlı pırasada olduğu gibi çapraz çapraz doğrayacağız. Bunların tabii canı kalmayacak ama kaşığımıza da gelmeli. Çok böyle iri iri devasa doğramamamız lazım. Bu şekilde bütün yeşil soğanlarımızı doğrayacağım. Beyaz kısımlarını doğruyoruz. Sıra geldi sarımsağımızı doğramaya. Ana malzeme. Onları da aynı şekilde kaşığımıza gelecek şekilde çapraz şekilde doğruyoruz. Dev gibi olmasın. Onları da yanına ekleyelim. Ben bir tanesini şöyle dörde kesmişim kalın gördüklerimi. Çok iri olanlar olursa şöyle ortadan ikiye keselim. Arkadaşlar taze sarımsaklarım vardı. Biraz böyle içerisinden taze dişler çıktı. Sarımsak dişleri. Onları da şöyle ikiye bölelim. Ziyan olmasın. Etlerimiz pişiyor. Yeşil soğan ve sarımsağımızı doğradık. Şimdi terbiyemizi yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi su bardağı yoğurdumuzdan oluşan terbiyeyi yapmaya. Biliyorum ki her seferinde kendime diyorum böyle hazırlamayacağım diye. Fakat yemek yapmak gerçekten bilmeyenler için o kadar da kolay değil. Ben sadece herkesin yapabilmesi için, anlayamayacak olan insanlar için tam olarak anlamaları, tam kıvamını tutturabilmeleri için ölçüleri bu şekilde çok detaylı bir şekilde veriyorum. Çünkü bugünün çocukları yarın gençleri olacak. Belki hiç yemek yapmasını bilmeyecekler. Onun için çok bu işi yadırgayanlar olabilir. Bazen ürün zayiatı da olabilir. Fakat kendimiz yaparken çekimsiz ortamda hiç bunlara gerek yok. Fakat herkesin anlayabilmesi için, her seviyeden insanın anlayabilmesi için bunun bence böyle yapılması doğru. üç su bardağı yoğurdumuzu doldurdum. Şimdi içinden çıkarmak için uğraşıyorum. Ortalama dört yemek kaşığı yoğurt alsa on iki yemek kaşığı yaklaşık dört yüz beş yüz gram kadar ediyor. Ardından bir adet yumurta sarım var. Ekliyorum. bir yemek kaşığı tepeleme unum var. Ekliyorum. Bir tam limon suyum var. Ekliyorum. Herhangi bir su açıcı malzeme kullanmıyorum. Çorba suyundan kullanacağım. Görmüş olduğunuz gibi tüm malzemeyi çırpma teliyle beraber karıştırıyorum. Herhangi bir tuz bir şey eklemedim. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Baştan söylemiştim. Hepsini yedireceğiz. Bir tatlı kaşığı tuzum vardı. Zaten çorbamızı ek- ekleyeceğiz. Et piştikten sonra şu anda et pişmesini engellemesini, eti sıkmasını istediğim için. Tuzumuzu da buraya ekleyebiliriz. Onu da aradan çıkaralım. İyice açacağız. Un zaten içerisinde çözüldü şimdi. Herhangi bir sıkıntı yok. Sıcak suyla bunu dengeleyeceğiz. Çorbamızı bağlayacağız. Yani rengini değiştirecek. Çok fazla un olduğu için çok aşırı katılık olmayacak. Çünkü bu çorbanın yapıldıktan sonra eğer hepsi bitmezse sonraki gün kalacağını hesap edeceğiz. Öyle iki kaşık üç kaşık un koyduğunuzda taş gibi olur ertesi gün. Bir şeye yaramaz. Ev yemeklerinde mümkün bir mertebe un koymamak, konsa bile bir yemek kaşığından fazla eklememekte fayda var.
Terbiyemiz hazır. Bu kadar. Evet arkadaşlar, etlerimiz gördüğünüz gibi ımıl ımıl pişmeye devam ediyor. Etlerimiz artık Kurban Bayramı dışında her şeyi kasaptan hazır olarak doğrattığımız için taze etten büyük marketlerde. Etlerimize bir işlem yapmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi bunlar kaşığımıza gelip yiyebileceğimiz şekilde herhangi bir didikleme, doğramaya gerek yok. Zaten değişik formlarda küçüğü de var, biraz büyüğü de var. Ama hepsi yeterli. Rahat rahat yiyebiliriz. Mühim olan iyi pişmesi. Gördüğünüz gibi pişmeye devam ediyor. Kapağı kapalıyken daha iyi kaynıyor. Hemen kapağını kapatıp devam ediyor çalışmaya. Evet arkadaşlar, çorbamız için etlerimiz tam elli beş dakikadır. Evet, elli beş dakikadır pişiyor. Gördüğünüz gibi pişti. Ben kontrolünü yaptım. Yapmamız gereken bu tencereler evlerde genelde iki buçuk üç litrelik tencereler. Şu anda bunun içerisinde yaklaşık bir buçuk litre su var. üç su bardağından yaptığımız için bunun en az iki buçuk litreye çıkması lazım. Bol bir çorba olacak. Bağlama yapacağız çünkü. İlavemizi yaptık. Bu ilavemizi yaptık. Şimdi bağlamamızı yapacağız. Arkadaşlar bir de eklemek istediğim bu çorba adı çok biraz daha farklı geldiği için şiveydiz. Baktım biraz önce internete. Böyle bir isimde çok fazla bir yemek yok değil. Hat aslında hiç yok. Oğuzeli, Antep'e ait Oğuzeli ilçesinin Şiveydin köyünden veya Oğuz Destanı'ndaki Şivey kab- kabilesinden kaynaklanabildiğini söyleyen araştırmacılar gibi Arapçada Şavabil Deste adından Şaveydistin dönüşmesi nedeniyle bu ismi almış deniyor, deniyor. Yani kuzu koyun etinden yapılan bir yemek. Bari yaz, yaz aylarında, özellikle yaza geçişteki dönemde, sarımsağın çıktığı dönemlerde. Dolayısıyla çok da basit bir yemek aslında. Normal herhangi bir eti böyle haşlıyorsunuz. Didilerek de yapılabilir. Aynı tavuktaki gibi diderek de yapılabilir. Zar şeklinde doğranarak da yapılabilir. Özellikle şöyle olacak diye bir kaide yok. Ama daha pratik olması açısından kuşbaşı but etinden de bu şekilde çok güzel bir şekilde şiveydiz yapılabilir. Mantığı bu. Evet sevgili arkadaşlar, ilave ettiğimiz suyumuz kaynadı. Şimdi yapmamız gereken terbiyemizi bağlamak. Her zaman olduğu gibi terbiyemizi içerisine iki kepçe, üç kepçe su ekleyeceğiz. Açacağız birazcık. Yoksa biliyorsunuz çorbamız kesilebilir. Açacağız. Yavaş yavaş dökerek, karıştırarak çorbamızı yedireceğiz. Yeşil soğanımızı ve sarımsağımızı ekleyelim. Bir on dakika, on dakika kaynatacağız şimdi. Bir su bardağı haşlanmış nohutumuz var. Onu ekliyoruz. Tüm malzememiz eklendi. Dediğim gibi on dakika kaynayacak. Fazla yeşilliklerimizi, sarımsağımızı, yeşil soğanımızı öldürmeyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir kesilme falan yok.
Evet arkadaşlar, hafif hafif kaynamaya başlayınca şiveydizimiz altını kısalım. Yeni yapanlar için söylemekte fayda var. Kaynamaya böyle okurdamaya başladığı zaman hemen kapatmıyoruz. En az on dakika kaynaması lazım. Eğer böyle üzerine kef, köpük, undan kaynaklanan, yoğurttan kaynaklanan, kaynaklanan çıkarsa alabildiğimiz kadar alalım. Bir de ilave etmek istediğim bir konu var. Etler piştikten sonra normalde eğer yeşil soğan çok kalınsa, aşırı kalınsa beraber atabilirsiniz. Ama on dakikada bu şekilde kaynayacağı için nohutla sarımsak ve yeşil soğanı ekleyebilirsiniz. Onun için ben sonradan ekledim. Bir on dakikada böyle kaynayacak taze sarımsak ve taze soğan. E, aşırı ölmesin dedim. Bu şekilde on dakika kaynayacak. Dakika tutabilirsiniz bu konuyla ilgili. Gördüğünüz gibi şiveydizimiz kaynıyor fokur fokur. Köpük yaptı üstünde az bir şey. Alalım onları. Arada böyle karıştıralım. Bol malzemeli. Bu kaynarken tereyağını kızartalım naneyle. Gördüğünüz gibi marketten aldığımız tereyağını kısık ateşte eritip sonra da altına biriken suyu ve üzerindeki köpüğünü aldığımızda çıkan yağ bu. Buna da sade yağ deniyor. Ne kadar güzel bir rengi var ve ne kadar uzun süre ateşte durursa dursun asla yanmaz. Yağımız ısınır ısınmaz elek ile elediğimiz bir yemek kaşığı kuru nanemiz var. Ekliyoruz, sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aşırı yak, yakmamamız lazım. Altını kapattım. Çorbamın altını açtım. Çorbamı kapattım. Çorbama ekliyorum. Gördüğünüz gibi ekledim. Karıştırıyorum ve şiveydizimiz hazır arkadaşlar. Olay bu. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Üzerine yağ ayıracaktım biraz yeşil görüksün diye ama gerek kalmadı. Bütün lezzet bombası içerisine zuhur etti. Zaten bugün yiyemezsek yarısı kalırsa yarına kadar dinlenecek. Zaten biliyorsunuz yemekler dinlendikçe lezzetleniyor. Hemen aynı lezzeti yakalamak şu anda mümkün değil. Durdukça daha da güzel oluyor bizim yemeklerimiz. Şimdi servisine geçiyorum. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Antep'in meşhur şiveydiz çorbasını, şiveydiz yemeğini, kuzu etli yemeğini yaptık. Şimdi tek yapmamız gereken servis tabağımıza imkanlarımız ölçüsünde. Biliyorsunuz lezzetli bir yemek olduktan sonra ister bakırda, ister porselende, ister tahtada her şeyde yemek yenebilir. Sonuç itibariyle yemek yiyoruz. Asıl olan yemek diyoruz. Sloganımız bu olmalı. Şiveydiz çorbamız bu. Umarım yaptığınızda ve tarif, reçete tam olarak tuttuğunda ve güzel bir sonuç aldığınızda teşekkür edersiniz. Benim için yeterli olan kısmı bu. Şiveydiz bu şekilde yapılıyor. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.